Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde C S S metin biçimlendirme komutlarını göreceğiz. Hemen görmeye başlayalım. Evet, buradaki C S S klasörümüz içerisine yeni bir dosya daha ekliyorum ve adına beş alt tire metin biçimlendirme nokta H T M L ismini veriyorum. Hemen standart H T M L yapımızı oluşturalım. Head, title, metin biçimlendirme, evet, body ve hazırız. Şimdi burada arkadaşlar bir etiketin içerisindeki metinsel ifadeyi biçimlendirirken kullanabileceğimiz çeşitli C S S komutlarını göreceğiz. Yine P etiketi içerisine bir metin alarak işe başlayalım. Mesela şuradaki metnimizi alalım ve P'nin içerisine bunu yerleştirelim. Şöyle önümde dursun diye biraz aşağı indirdim. Hatta bundan kopyalayayım, biraz daha uzun bir metin olsun. Evet, şimdi çıktığımıza baktığımız zaman arkadaşlar P etiketi bize bu içeriği bu şekilde gösterecek. Şundan bir daha kopyaladım. Biraz daha fazla olsun. Evet, şöyle bir metinsel ifademiz var. Şimdi hemen buna bir stil yazmaya başlayalım. Stili burada etiket seçicisiyle de yazabiliriz. Bu, eğer bu class'a P'ye bir class verirsek class seçicisiyle, bir I D verirsek I D seçicisiyle de yazabiliriz. Bunları geçen ders zaten öğrenmiştik. Şu an P etiket seçicisiyle hemen stillerimizi yazmaya başlayalım. Evet, metinsel ifadeyi biçimlendirirken kullanabileceğimiz çeşitli C S S komutları var. Bunlardan color zaten öğrendik. Yazının rengini belirliyor. Background color bu metinle alakası yok ama etiketin arka plan rengini bu belirleyecek. Yani arka plan rengi sarı, yazı rengi de kırmızı olan şöyle bir P elde ettik.